Bugün sizleri insanlık tarihinin en kadim köylerinden birine, Neolitik devrimin eşiğinde kurulmuş Körtiktepe'ye götüreceğim. Ama bu sadece taşlardan, aletlerden bahseden bir video değil. Aynı zamanda erken insan zihninin sembollerle, hayvan figürleriyle ve doğaüstü yaratıklarla kurduğu eşsiz ilişkinin izini süreceğiz. Güneydoğu Anadolu'da Diyarbakır'ın Silvan ilçesi yakınlarında Dicle Nehri'nin kıyısında yer alan Körtiktepe, insanlık tarihinin en eski yerleşik topluluklarından birine ev sahipliğini yaptı. Radyokarbon tarihlemesine göre milattan önce on bin yedi yüz dokuz bin iki yüz yılları arasında, yani yaklaşık bin beş yüz yıl boyunca kesintisiz iskan edilen bu höyük, erken Neolitik'e geçişin en erken ve en güçlü tanığıdır. Bu dönem Holosen'in başladığı kritik bir zaman dilimiydi. Avcı toplayıcı topluluklar ilk kez kalıcı yerleşim yerleri kurarak doğayla yeni bir ilişki biçimi geliştirmeye başlıyorlardı. Batı Asya'nın Kuzey Levant, Dicle ve Fırat havzalarında bu sürece dair pek çok önemli merkez bulunuyor. Göbeklitepe, Karahantepe, Hallançemi, Hasankeyf. Ama bunların en eskisi ve en süreklilik arz edeni Körtiktepe. Körtiktepe kazılarında iki bine yakın mezar, bir milyonun üzerinde taş alet, beş bin taş kap, binlerce kemik ve taş objeden oluşan kapsamlı bir maddi kültür deposu ortaya çıkarıldı. Buradaki topluluk henüz bitki ve hayvan evcilleştirememişti. Tamamen yaban kaynaklara dayalı avcılık, toplayıcılık ve özellikle balıkçılıkla geçiniyorlardı. Ancak ilginç olan bu insanların henüz üretici topluma geçmeden son derece gelişmiş bir ritüel kültür ve sembolik sanat üretmiş olmaları. Körtiktepe'yi arkeoloji dünyasında eşsiz kılan en önemli unsur, hayvan sembolizmi ve doğaüstü figürlerin erken örneklerine ev sahipliği yapmasıdır. Kazılarda ele geçen figürlü taş kaplar, kemik plakalar, taş nesneler üzerinde yılan, akrep, kuş gibi hayvan betimlemeleri, iki ya da üç hayvanın birleşiminden oluşan doğada bulunmayan doğaüstü yaratıklar, özellikle erkek hayvanları betimleyen figürler bu yerleşimi çağdaşlarından ve Göbeklitepe'den ayırıyor. Bu figürler yalnızca dekoratif değil, aynı zamanda inanç sistemlerinin, avcı toplayıcı kozmolojisinin ve ölü ritüellerinin önemli parçalarıydı. Bazıları totemik özellikler taşırken, bazıları av başarısı ve bereket için kullanıyordu. Bazıları ise mezarlarda ölenin ruhunun eşlik etmesi için bırakılıyordu. Arkeolojik veriler hayvan figürlerinin ilk kez sistematik şekilde ve doğaüstü kompozisyonlarla Körtiktepe'de işlendiğini ortaya koyuyor. Yani Göbeklitepe ve Karahantepe'de gördüğümüz anıtsal hayvan kabartmalarının öncüsü burada başlamıştı. Örneğin kuş başlı yılan gövdeli figürler, kanatlı erkek keçi tasvirleri, akrep kuyruğu taşıyan doğaüstü yaratıklar. Bu dönemin ilk bilinçli sembolik anlatım biçimleri. Ayrıca ölülerin yanına bırakılan figürlü taş kaplar ve boyanmış iskeletler, ritüel sanatın ve öte dünya inancının somut belgeleri. Bugün dünya arkeolojisinde Neolitik kültürün doğuşuna dair en eski ve en yoğun verilerden biri Körtiktepe'de. Çünkü burada hayvan sembolizmi, doğaüstü figürler ve ritüel sanat birlikte gelişmiş. Göbeklitepe'den yaklaşık bin beş yüz yıl önce hayvan betimli sanatın ilk kıvılcımları atılmış. Sembolik anlatımın avcı toplayıcı zihinde nasıl filizlendiği ve şekillendiği gözlemlenebilmiş. Bu kültürel geleneğin izleri Göbeklitepe, Karahantepe, Nevalı Çori, Jerf el Ahmar gibi merkezlerde, daha geç dönemlerde Aşıklı Höyük ve Çatalhöyük'te de görülüyor. Günümüzde dahi hayvan figürleri ve mitolojik yaratıklar insan bilinçaltında yaşamaya devam ediyor. Belki de bu yüzden hala mitolojik yaratıklar, totem hayvanları ve fantastik figürler kültürler arası ortak bir dil olmayı sürdürüyor. Körtiktepe yalnızca Neolitik dönemin değil, insanlık zihninin sembol yaratma sürecinin de ilk kayıtlarından biri. Bu hikaye, insanın kendini ve doğayı anlamlandırma çabasının taş üstüne taş koyarak nasıl bir kültüre dönüştüğünün hikayesidir. Eğer siz de bu gizemli Neolitik köyün ve sembolik sanatın öyküsünü merak ettiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın.